Selamlar çok sevgili YouTube. Bugün sizinle birlikte efendim. Ay ben bu açılışı yapmayacaktım ama. <laughs> Ben bu açılışı yapmayacaktım. Siz benim bu açılışımdan nefret ediyorsunuz ama sizinle birlikte bugün iyi pizza güzel pizzayı devam edeceğiz. Çünkü efendim
かな。
<laughs> ee, bunun modunu deneyeceğiz. Diyelim ve oyunumuza başlayalım efendim. Her yeri çiçekle doldurmuştuk. Evet, bence de. Umarım ben de geri başlarım. <laughs> Allah Allah, bu pizza o kadar yağlıydı ki yansımamı... Ne? Sensin yağlı be, meyveli domuz. İlk önce bunu alalım. Oyuna giriş yaptık. Bir tane... Meyveli domuz hangisiydi ya? Merhaba kedi. Seni tekrar görmek ne güzel. Eyvallah. Bak şimdi bütün yıl boyunca dükkanını övüp durdum. Birkaç arkadaşım pizza denemek istedi. Ben de onları Kuzey Kutbu Espresi'yle buraya getirdim. Ama kuzeydeki büyük adam geldiğimizi bilmiyor. Bunu bir soru olarak saklayalım, tamam mı? Tamam. Arkadaşlarım pizza malzemeleri konusunda oldukça seçici, yani istedikleri malzemeyi alana kadar dükkanına gelmezler. Teşekkür ederim Beyzoş. Onlar gelmeden sana özel bir kış nanesi versem iyi olacak. Bu özel kış naneleri hep kullanırım ama kış sezonu bitince etkisini kaybediyor. Herkesle tanışma için sabırsızlanıyorum. Nasıl gidiyor görmek için daha sonra uğrarım. Görüşürüz evlat. Olmadı mı? Tamam, onu çözerim ben o zaman. Bir vegan pizza istiyorum ama fesleğen olmasın. Vegan pizzalar da şey, Allah kahretmesin. Şuradan yemin ediyorum hala Just Chatting'de kalması çok sinir bozucu. Bir saniye. Bunun İngilizcesini yazalım. Hı. Ama fesleğensiz koyu kenar. Tamam. Şimdi bir vegan pizza istiyor. Um, benim pizza kütüphanem neredeydi ya? Heh. Meyveli domuz istiyor birisi. Birisi de vegan pizza istiyor. Peynir yok yani içerisinde. Ve diğer şeyler var. Fesleğensiz istiyor. Hmm, meyveli domuzda da ne var? Çok güzel. Ben bu şeye alışamadım. Deniz elli kişiye hediye abonelik hediye etmiş. Deniz çok teşekkür ederim. Kesene bereket, çok sağ ol. Abo. Thank you Deniz. Böyle. Buradan birazcık para arttırıp şey yapmamız lazım ya. Vegan pizzada fesleğen olmayacak. Pıt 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 pıt. Çok sağ olasın ya. Kesene bereket valla.
Hoppa. Bugün tatlış oyunlarla hayatımızı sürdüreceğiz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Üç buçuğa kadar da ay bunu bundan koymuştum zaten. Bu Allah kahretmesin. Sen beni unutsan da mı? Hayır. Olur mu öyle şey? Ben unutmak değil, çok yoğunum. Gerçekten çok yoğunum. Yani hayatımda bu kadar yoğun olduğum dönemi hatırlamıyorum bu arada. Umarım bu pizzayı doğru yapmışımdır. Bir de bunun şeyiyle uğraşamayacağım çünkü. Ee, meyveli domuzda ne vardı? Sucuk, zeytin, köfte, aa, sucuk. Sucuk deyip zeytin koymam peki. Aa, mantar var mıydı? <coughs> Unutmuşum. I don't speak noodles. Evet, ben de I don't speak noodles gerçekten. Biber, pastırma, ananas. <gasps> Biber. Siparişimiz geliyor arkadaşlar. Sensin ortalama. Ben mutfağa niye geri dönemiyorum ya? Mutfağa dönsem ya. Bunu alayım mı üstüme? Alayım. Kendime yatırım yapıyorum. Oha, insanlar beklediğimden daha fazla pesto siparişi verdi. Tabii. Evet, alın. Tamam.
Amogus alarm.
Tamam. Bir de eksi yedi. Bizim pizza gitti. Bizim mutfağa giremememiz çok kötü ya. Kabul et. Bir tane soğanlı. Ben mutfağa niye gidemiyorum burada acaba? Benim sıralamam on beş. Niye? Niye ilk onda değilim? <laughs> Falan. Vuralcığım teşekkür ederim abonelik için. Çok sağ ol. Kesene bereket. Zeytin ve soğanlı pizza alabilir miyim lütfen? Mantar da olsun. Zeytin, soğan, mantar. Demek ki ayda bir geliyorsun.
Altı. Belki altı buçuk. Eray teşekkür ederim abonelik için, çok sağ ol.
Mutlu Y I L L A R.
Y I L A R. Bizim zazum şeyimiz neydi? Soğanlı mıydı? Bir tane soğanlı. Okey. Benim de yok ya. Ben de öyleyim bu arada. Lan hayır ya. Aa! Arkadaşlar bugünü ben baştan oynamak istiyorum. Evet. Ben bugüne baştan başlamak istiyorum çünkü olmuyor. Mutlu Noeller. Evet. Herkese mutlu Noeller. Aynen öyle. İçimde hiç yeni yıl heyecanı. Allah Allah. Niye öyle peki? Evet canım. Heh, güzel. Yeşil rüya. Yeşil rüya neydi ya? Bir dakika dur. Yeşil rüya. Yeşil rüya. Aynen ondan. Sarmıyor. Beni de sarmıyor kardeşim. Yeşil rüya. Ne var? Güzel, bunu yaparız. Üç tane bundan. Kabul et. Benim burada şeye girmem lazım aslında. Ee, bak kıyafetimiz kalmış. Bu güzel. Hoş geldin canım. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Na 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 na. Na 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 na. Hey. Yarı tuzlu denizci, yarı meyveli et. Ne? İpucu ver. Tamam. Bunu bana verdi. Gayet verimli. Şimdi üç tane şey yapıyoruz. Yeşilli. Bu üç tane yeşilli de bunlar var. İlk önce bunları pişireceğiz. Müziği çok tatlı bu arada. Bence de verimli ama ben kendimi bazı alışkanlıklarımdan sıyırmaya karar verdim Vural, biliyor musun? Yeni yılı böyle geçireceğim. İki malzemeli yeşilli. Evet çok. Bir tane daha şuraya. Bu ne diyor? Yarısında peynirli zeytinler, hamsiler, sos. Diğer yarısında peynirli sucuklar, sosisler. Ha. Tamam. Sosu ve peyniri birlikte koyuyoruz. Ay şunu da pişirsin.
Bana onu arkadaşım bedavaya vermişti. <laughs> Zeytin, hamsi. Zeytin ve hamsi ikisi bir arada. Peki. Diğer yarısına ne istiyor? Sucuk, sosis, zeytin, pastırma, ananas, jambon, sos. Sucuk, sosis, pastırma, jambon, ananas, sos. Tamam. Şimdi şunu şöyle şuraya koydum. O geçti. Bunu aldım. Buraya ko- koydum. Her gün bir saat Korece çalışmayı düşünüyorum. Bunu ben de yapıyorum bu arada. Bunun hiç sabrı kalmadı. Beni birazdan haşlayacak abimiz. Kes be. İki park yeni işgal ediyorum biraz acele. Tamam. Bir, iki. Yeşil rüya. Buyur canım benim. Bildiğin anne yemeği altında çalışıyormuşum gibi gerçek olamaz. Ay canım öyle mi? Et sever. Et severi yaparız diye düşünüyorum. Almanca. Almanca güzel bu arada. Tabii. Tamam, gider misin? <laughs> Merhabalar, ben Winston. Kızak pilotların en iyi üyesi ben oldum. Tüm yıl boyunca antrenman yaptım. Sonunda biraz ara vermek güzel. Tebrikler. Dingle bana pizza dolma biberinizden çok bahsetti. En sevdiğim sebze de bir tane aldım lütfen. Tamam. Zazum'da et sever diyordu değil mi? Et sever. Et severde ne var? Hadi bakalım Miray. Et sever. Dört et var. Okey. Bir, iki, üç. Efendim. Bizim et sever e, bundan bakıyorum şimdi. Buraya sosis eksik. Bir de bundan.
Et sever kaç taneydi ya? Bir dakika. İki tane miydi? Evet tamam. Süper. Pastırmalı da bir tane. Pastırmalı da bir şey yok zaten. Onu da koyalım. Bir tane pastırmalı yapalım en azından. Böyle şıp şıp. Cinsiyetçi değil. E zaten. <laughs> Zaten. Ama senin kendini geliştirmen güzel bir şey. Bu da et sever. Bir tane de dolma biberli. Hinata teşekkür ederim. Takip için hoş geldin. Pastırmalı'da ne vardı bizim? Tamam bir tek o var. Okey. Bunu da verelim. Onları kesmeme gerek yok ya. Onlar öyle gidiyor. As hoş geldin. Ah geyiğim. Başarım kazanıldı. Selam, beş buçuk siparişini almaya geldim. Et sever iki. Buyurun efendim. Güzel, aferin. Matematik finalim geldi çattı. Bir düzine pizza bu Beyza bu arada. <laughs> Sosis olmalı ama sosisin sadece yarısı kepekli de olmalı. Ne? Görüşürüz. Bir dakika şuraya pastırmalı yapayım. Pastırmalılar bitsin. Onu da kabul edeceğim şeyden. Tablet. Kabul ettim değil mi? Etmedim mi? Neyse. Hmm. Hoş geldin Meren Öpe. Aa. Deniz. Bu kepekli istiyor. Ne diyor? İki tane pizza istiyor. Ya bu ne istiyor ya?
Ne anlatmaya çalıştı bu anlamadım. Ama bir tanesi bir tane. Şimdi bunu keselim madem. Kesmeden koymadı demesinler. Gel canım. Bak çocuk, sana kepekli pizza. Hayatım kadar dağınık şu an. <laughs> Hayır soramazsın. O konu hakkında bir bilgim yok çünkü. Al bakalım. Kes. Sos talebesi. Aa, biz şeyi kabul etmedik. Ya hayır. Neyse. Al. Şimdi dekorasyonlar. Bu çok güzelmiş. Kış, kış dekorasyonunda ne var? Bizim paramız bunlara yetmiyor ne yazık ki ama bende bir tane süs geldi demin. Onu nasıl aktifleştiriyoruz? Aktifleştir şunu. Sonda mı o? Heh, aktifleştir, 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 aktifleştir. Tamam. Geri. Karidesli için param yok. Elf Jingles artık bölge sakinlerine en sevdikleri kış hayvanlarıyla birlikte tatil ışıklarının tadını çıkarabilecekleri Kuzey Kutbu Ekspresi'nde bir yolculuk sunuyor. Peki. Okey, teşekkür ederim bu bilgiler için. Çok sağ ol. Aa, ne kadar tatlı oldu. Geri başlarsın. Pizzamın üstünde taptaze malzemeler olsun isterim. Evet. Avokado bir, tuzlu denizci iki. Avokadolu pizza. Matematik sınavımdan kaldım. Kes. Ben miyim sebebi? Kışlık zulam için bana üç tane sucuklu pizza yapsana. Kuzey Kutbu'na da götürmek için birazını saklamak istiyorum. Tamam şimdi ee, bir avokadolu avokadolu pizzamız var mı? Avokadolu pizza yapmamışız hiç. Peki. Yapıyorum o zaman. Bir avokadolu, bir de neliydi? Pardon, iki tane. Bunu pişir bir. Tuzlu denizci. Tuzlu denizcide ne vardı?
Zeytin ve balık. Ha, burada balık var. Dur. Buradan koyalım. Keşke otomatik koyucu alabilsem ya. Bu oyunu bu kadar oynayıp otomatik koyucu alamayan tek insan ben olabilirim. Bu ne istiyor? Sucuklu pizza. Okey. Ay. Ay kaydı birden. Bunun oranını ayarlayamamamız çok kötü ya. Tum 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 tum. Tum tum tum. Buyurun efendim. Aferin, güzel. Topla şunu. Toplayamıyoruz da.
No, no, no.
İyi bayramlar fırıncı. Kuzey Kutbu Ekspresi'ndeki hayvanlarla tanışmak için sabırsızlanıyorum. Çok tatlılar. Bütün kalpleri hak ediyorlar.
Da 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 da.
Kalpler. Biz de kasabasına onlara bol bol sevgi verelim. Onlar arkadaş olursa belki harika bir şeyler olur. Oha. Kalp ver. Bu ne peki? Duydum ki kardeşim buraya gelip senin başını ağrıtıyormuş. Onun için senden özür dilerim ama sormam gerek. Hayır. Tam gidebilirsin. İki sucuklu pizza istiyorum ama biri peynirsiz. Tamam.
Bunu buradan kabul edemiyor muyum, edebiliyor muyum peki? Tamam, diğeri neydi? Tuzlu denizci. Onu da yapayım. <gasps> Yanlış oldu. Tuzlu denizci için zeytin ve balığa ihtiyacımız var. Bu aklımızdan çıkmasın. Zeytin ve balık. Bunları da pişirelim. Teşekkürler. Çok sağ ol. Hoş geldin. Dun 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 dun. Tamam. Ağlayabilirsin. Hmm, şunu kabul edemiyorum daha ilkini teslim etmediğim için. Merhaba. Holly diyebilirsin. Kış ağacı kostümü hakkında ne düşünüyorsun? Kendim yaptım. Çok tatlı. Karlı baykuş sosisli pizza. Peki. Bir tane sosisli geliyor. Atacağım. At şuraya. Baykuşlar sosis mi yiyormuş? Allah Allah. Bizim diğer zazumumuz ne? Et sever. Et severin içinde ne vardı? Dört et var. Peki. Onu da yapalım bu arada. Okey. Burası full dolu zaten şu an. Tamam.
Mutlu müşteriler. Okey. Zazum geldi. Avokado bir, tuzlu denizci iki. Tövbe estağfurullah. Tuzlu denizci. Ne yaptık? Kabul et. Ne çıktı burada? Evet evet aldı. Avokadoyu keşfetmiş olduk. Güzel. Ha Hayır. Okey bye. Bye bye. Ne? Bir hamsili pizza, pesto sosu lütfen. Tamam. Güzel, sağ ol. Evet, bu da geldi. Tuzlu denizci. Et sever bir. Der tabii ki. Allah Allah ya. <laughs> Bu ne? <laughs> Av av av. Sadece soğan ve zeytin olsun. Peynir ve sosu ek tabii ki, tamam. Soğan ve zeytin. Hey ya Saka, hoş geldin. Bum bum bum. İyi iş. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Buyur. Dın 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 dın. Bir vegan pizza paket olacak. Vegan pizza paket.
Tamam. Evet, bugün dükkanımızı çok güzel bir şekilde kapatacağız efendim. Güzel de bir kar elde edeceğimizi düşünüyorum. Bu Zazum pizzaları çok işimize yaradı bu arada. Rica ederim. Bye bye. Dın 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 dın. iki yüz yirmi sekiz dolardayız. yüz otuz bir dolar karımız var. Güzel. Karidesli alalım. Tamirat, fırın tamiratı, ısıtıcı tamiratı. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza, güzel pizza diyerek oyunu sonlandıralım efendim. Ee, bugünlük bizden bu kadar şey konusunda. Bu arada bir dakika şunu şöyle bir hop, çıkış yapalım. Oyunumuzdan. Evet. Çok sevgili YouTube, sizinle bu kadar olsun efendim. Ee, biz Twitch chatimizde böyle oynamaya devam edeceğiz bu arada. Şimdilik bu kadar bizden. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bunu her zaman söylüyoruz. Görüşürüz. Bye bye. Hey.